Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün herkesin sosyal güvenlik sisteminde vefat eden sigortalıların hak sahiplerinin nasıl desteklendiğini, yani ölüm geliri, ölüm aylığı, cenaze ödeneği, evlenme yardımı, ölüm toptan ödemesi ve ihya gibi önemli konuları hep birlikte detaylandıracağız. Ayrıca bu sistem içinde hak sahiplerinin kimler olabileceği, başvuru koşulları, neler yapılması gerektiği gibi aslında her zaman olduğu gibi pratik bilgiler de vereceğiz. Kiminle konuşacağız? Tabii her zaman olduğu gibi işin uzmanı SGK Müşaviri Dilek Ete bizimle birlikte. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Çok iyiyim. Hatta şu son 20 yıldır hayatımıza giren bu dijital hayattan da çok memnunum. Çünkü nerede olduğumuz, hangi mekanda, hangi şehirde olduğumuz önemsenmeden hem bilgi aktarımı yapabiliyoruz hem birbirimizi görüntülü görebiliyoruz. Bu teknolojik değişiklik de hayatımıza yerleşti ve bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. Böyle kısa sürede hem bilgi aktarımı hem görmek istediğimiz kişileri görmek bana iyi geliyor. İnşallah bugün de yararlı bir yayın yapmış olacağız.
Çok doğru. Kesinlikle öyle. Başlayalım o zaman. Ben size hemen size bırakıyorum.
Tamam.
İşin uzmanı dedik. Buyurun.
Tamam. Şimdi sosyal güvenlik mevzuatımızda ölüm sigortası diye bir başlık var. Çoğu kişi aslında ölüm sigortasında yararlı. 4 ana başlığı var çünkü bunun. Daha çok neyi biliyoruz biz? Cenaze yardımı ve çeyiz yardımı. Bunun dışındaki biraz sonra anlatacağım ölüm aylığının içeriği nedir? Ölüm gelirinin içeriği nedir? Çok gündeme gelmiyor ve karıştırılıyor mevzuat gereği. Şimdi aslında Ebru Hanımcığım, birisi vefat ettiğinde geride kalan hak sahibi olarak ilk başta eş, evlilik birliği devam ediyorsa, sonra çocuklar, sonra da anne ve baba geliyor mevzuatımız. Şimdi bizim vefat halinde kuruma başvurduğumuzda eğer bu kişi emekliyse geride kalan hak sahiplerine ölüm aylığı bağlanıyor. Ölüm aylığı da kendi içinde eşe bağlanıyorsa dul aylığı, çocuğa bağlanıyorsa yetim aylığı. Şimdi sosyal güvenlik mevzuatımız gereği aslında hayatımızda ölüm sigortası diye bir başlık var. Yani mevzuatın içerisine girdiğimizde her ne kadar sosyal medyada, basında bizim daha çok aklımıza dul aylığı, yetim aylığı, cenaze yardımı, çeyiz yardımı gibi gelse de aslında bunların hepsinin üst başlığı ölüm sigortasıdır.
Hı hı.
Birisi vefat ettiğinde geride kalan hak sahiplerine eğer o kişi emekliyse var olan emekli aylığı üzerinden bir aylık bağlanır. Buna biz ölüm aylığı diyoruz. Kişinin emekli olması halinde bu çok kolay ve hızlıca ilerleyen bir sistem. Ama eğer ki vefat eden kişi emekli değilse bu durumda iki tane önemli şartımız var. Bir tanesi 2008 öncesi 900 gün ödenmiş SSK primi ve 5 yıllık sigortalılığı varsa o kişiye aylık bağlanır. 2008 öncesi 900 gün ve 5 yıl sigortalı.
Evet.
Ama 2008 öncesi ve sonrası hiç fark etmez. En az 1800 gün ödenmiş primi varsa yine bu durumda o kişiye aylık, ölüm aylığı geride kalanlara bağlanır. Bu 1800 günü tamamlarken borçlanma yapabiliriz. Yani diyelim ki 1400 günümüz var, 1800 gün tamamlanmıyor. Geride kalanlara aylık bağlanması için 1800 gün şartı olduğundan dolayı askerlik borçlanması, doğum borçlanması yaparak vefat eden kişiden sonra dahi prim günlerimizi 1800'e tamamlayarak emekli olma imkanımız var. Eğer SSK günleri 900 gün ve 5 yıllık sigortalılık varsa burada borçlanma imkanı vermiyor Ebru Hanım. Yani kişinin 700 günü var.
Evet.
Ya geleyim 200 günde borçlanma yapayım, 900 güne tamamlayayım olmuyor. Şimdi ölüm aylığı, dediğim gibi ölüm sigortasında 4 tane konu var. Bir tanesi ölüm aylığı, bir tanesi ölüm geliri, bir tanesi cenaze yardımı, bir tanesi de çeyiz yardımı. Şimdi biz ölüm aylığını emekli olsun ya da işte bu 900 ya da 1800 günü olsun, geride kalan eş sadece evli olmaları yeterli, sigortalı da olsa, emekli de olsa, çalışıyor da olsa bu eşe aylık bağlanıyor. Çocuklar için hak sahibi olarak öğrenim hayatları devam ediyorsa kız erkek çocuğu ayrımı olmadan 25 yaşına kadar. Kız çocuklarına burada bir pozitif ayrımcılık var. Eğer evlenmediyse, kendisi çalışmıyorsa ya da evlenip ayrıldıysa, kendi çalışması söz konusu değilse, kendine ait bir emekli aylığı yoksa yine yetim aylığı bağlanıyor. Anne ya da babada ise kendileri emekli değilse 65 yaşını geçmiş bir anne babanın ölen evladı üzerinden de aylık alma hakkı var. Eğer çocuğunuz vefat etti, 65 yaşın üstündesiniz, kendi aylığınız yok, yine çocuğunuz üzerinden aylık alabiliyorsunuz. Bu tamamen ölüm aylığı bu anlattığımız.
Evet.
İkinci bir şey var ki bu da ölüm geliri. Bakın ölüm geliri karıştırılıyor ve çoğu kişi sadece ölüm aylığını alıyor. Halbuki burada bir de ölüm geliri var. Ölüm gelirinin tanımı ne? Eğer vefat eden kişi bir iş kazası ya da meslek hastalığı sonucunda sağlığındaki kayıptan dolayı bir malul aylığı bağlandıysa hayattayken ya da aylık bağlanmadan vefat ettiyse, bir iş kazası geçirdi ya da meslek hastalığından dolayı belirlenmesi için SGK'ya başvurmuştu ama daha kesinleşmemişti. Kendisine bir aylık bağlanmamıştı. Bu arada vefat etti.
Geride kalan hak sahibi hem ölüm aylığı 1800 gün 900 günü varsa hem ölüm aylığı bağlatıyor, eş, çocuklar ya da anne baba, hem de ölüm geliri bağlatıyor. Şimdi bu ölüm aylığını alıyorlar, ölüm gelirinin peşine düşmüyor geride kalanlar.
Evet.
Yani siz eğer eşinizin kaybı ya da babanızın, annenizin kaybı bir iş kazasıyla bağlantılıysa, bir meslek hastalığıyla bağlantılıysa bu iki aylığı birden alacaksınız. Yani hem ölüm aylığı alacaksınız hem ölüm geliri alacaksınız. Ölüm geliri alma koşulu 2018 yılına kadar Ebru Hanımcığım en az %50 iş gücü kaybı arıyordu. Yani ben bir iş kazası geçirdim. Bundan dolayı bana bir aylık bağlandı ve %10'un üstüne çünkü bağlanıyor. En az bu iş kazası, meslek hastalığı sonucunda %10 bir kayıp yaşadıysanız size bir aylık bağlanıyor. Ama vefat ettiğinizde geride kalan eş ve çocuğa bağlanırken %50 kayıp arıyorlardı. Yani %50'nin altındaki rapor oranına bağlamıyorlar.
Evet.
2018'de fark ettiler. Vefat eden kişinin %50'nin altında dahi olsa geride kalan hak sahibi çocuklarına ve eşe, anne babaya ölüm geliri de bağlanıyor. Şimdi bunu neden söylüyorum? Büromuza gelip danışmanlık alanlarda emeklilik ya da aylık bağlatırken bunu konuşma esnasında ortaya çıkarırsak bize geldikleri ya da bunu öğrendikleri, videoda öğrendikten sonra da olabilir, geriye doğru 5 yıllık toptan bir şekilde almadığınız aylıkları alma hakkınız var. Şimdi ölüm geliri de öyle düşük bir rakam değil Ebru Hanımcığım.
Evet.
Diyelim bir iş kazası geçirdiniz. İş kazası geçirdiğinizde aldığınız aylık günlük olarak hesaplanıyor. Diyelim 10 bin lira aylık alıyordunuz. 30'a bölünüyor, günlük aylığınız hesaplanıyor. Ve bir yıl içerisinde geriye dönüp 3 aylık ortalama günlük maaşınız bulunuyor. Yani siz bir iş kazası geçirmiştiniz, size bağlandı ya da geride kalan eşinize bağlanacak. En son aldığınız günlük kazanç bulunuyor. Bu günlük kazanç, ortalama günlük kazanç son 3 aylık. Eğer yeni girdiyseniz işe, diyelim ki 10 gündür sigortalısınız. 10 günden önce bir günlük geliriniz bulunuyor, kazancınız bulunuyor. Bu 30'la çarpılıyor ve geride kalan eşe bunun eğer hiç başka aylığı yoksa %75'i, eğer kendi aylığı varsa %50'si bağlanıyor. Çocuklara da %25'i.
Evet.
Burada rakam aşağı yukarı en düşük, yani asgari ücretle çalışan birisini düşünün, iş kazası geçirdi ve ondan bir ölüm geliri bağlatacaksınız. Aşağı yukarı 5-6 bin lira civarında bir rakam oluyor. Bugünden onu geriye doğru aldığınızı düşünün. Bugün öğrendiniz bunu. İşte bunu 60 ile çarpın. Çünkü 5 yıllık geriye dönük alabiliyorsunuz. Şimdi özet geçmek gerekirse Eğer bir ölüm aylığı alıyorsanız eşinizden, işte babanızdan ya da çocuğunuzun bir aylığını alıyorsunuz ve çocuğunuzun ya da annenizin, babanızın ya da eşinizin vefatı bir iş kazası ya da meslek hastalığı sonucu olduysa ya da o sebeple ölmedi ama geçmişte iş kazası ve meslek hastalığından dolayı ona bir gelir bağlanmıştı. Bu gelirin adı da sürekli iş göremezlik geliri. Ve siz bunu biliyorsanız gidip kuruma başvuracaksınız ve ben ölüm geliri de almak istiyorum diyeceksiniz. Eşim iş kazası ve meslek hastalığı sonucu %10'dan fazla bir kayıp yaşamıştı. Siz bana bu maaşı vermediniz, bugün ben bunu geriye doğru istiyorum deyip başvurabilirsiniz ölüm geliri için. Peki diyelim ki vefat etti anne, baba ya da eşiniz. Ama ne 1800 günü var, ne 900 günü var. Sadece çalışmış 2 yıl. O zaman da toptan ödeme olarak bu primleri Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alabiliyorsunuz. Geride kalan hak sahiplerine bunu ödüyorlar. Diğer bir konu da cenaze yardımı. Vefat eden kişinin vefatı halinde eğer eşi varsa eşine, yoksa çocuklarına cenaze yardımı paylaştırılıyor. Memurlarda derece ve kademenize göre aldığınız cenaze yardımı 20 bin liraya kadar, en az 20 bin liraya kadar çıkıyor. SSK ve Bağkurlu'nun cenaze yardımı bu yıl için, her yıl yenileniyor bu rakam, 4888. Şimdi cenaze yardımı almak için eskiden daha çok çaba sarf ederdiniz. İşte cenaze masraflarını ispat etmeniz bir şekilde gerekirdi. İşte dilekçe verirdiniz, oransal olarak bir çocuğa ödenirdi ya da eşi ödenirdi, çocuklara paylaştırmazdı. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu ölüm bilgisi kendisine ulaştıktan sonra herkesin oranı nispetinde bunu ilgili kişilerin hesabına direkt gönderiyor. Bir talepte bulunmanıza dahi gerek kalmıyor.
Çok da paylaşılacak bir rakam değilmiş ama yani 5.000 liradan 5.000 lira bile değil, değil mi?
Çeyiz
Yani o maddi karşılamakta da çok yeterli bir para değil sanki.
Şimdi 4888 SSK Bağkurlu'ya, ama bir milletvekili ölsün ya da bir memur ölsün, onların daha fazla. Şimdi bizde doğarken de ayrım var, ölürken de ayrım var. Özellikle ölürken yapılan cenaze yardımının arasındaki bu uçurum çok ilginç. Ben bir şu şeyi anlayamam. Yetim aylığı bazılarına veriliyor, bazılarına verilemiyor. Bazıları 3 maaş, 4 maaş alıyor. Bir kısmına veriyorlar, bir kısmına vermiyorlar. İşte senin baban 2008 öncesi öldü. Yok seninki 2008 sonrası vefat etti. Senin annen SSK'lı, baban bilmem neli. Yani bu adalet ve eşitliğin durmadan dile getirildiği bir sosyal güvenlik mevzuatı içerisinde saçma bir açıklama.
Evet.
Ama var.
Şimdi yine çok bilinmeyen, bir çeyiz yardımı olarak biliniyor ama bir iki tane böyle ufak nüansı yine aktarmak istiyorum. Diyelim ki anneniz, babanız hiç fark etmez, vefatından sonra bir yetim aylığı almaya başladınız. Fakat evlilik tarihiniz geldi ve evleneceksiniz. Evlendiğinizde de bu yetim aylığı duracak. Eğer siz yetim aylığı alırken evlenirseniz o durumda yetim aylığınız kesileceği için devlet 24 aylık maaşınızı, diyelim ki 5.000 lira aldınız. 24 ile çarpın 120 bin lira size çeyiz yardımı olarak veriyor. Evlendiğinizde nikah belgenizi götürüyorsunuz, evlenme cüzdanınızı. Bir de bir dilekçe dolduruyorsunuz. Kurum size o parayı 24 aylık maaşınızı ödüyor. Eğer emekli sandığının geride kalan yetim kızıysanız bu sefer de 12 maaş ödüyor. Onların birazcık daha maaşları yüksek olduğu için böyle 24'e 12. Bana göre bu da eşit olması lazım ama böyle bir ayrıma gitmişler. Şimdi daha ilginç ve mevzuatta benim çok aklıma yatmayan bir bölüm daha var ki o da şu. Diyelim ki emekli sandığında emekli bir dul eşsiniz. Kadın ya da erkek fark etmiyor. Bu durumda o dul aylığını alırken bir başkasıyla evlenince dul aylığınız duracak ya.
Evet.
O durumda da 12 aylık yine geride kalan eşe çeyiz yardımı yapılıyor. Yani vefat eden eşinizin aylığını alırken bir başkasıyla evlenirken size çeyiz yardımı ya da işte evlilik ödeneği gibi verilen bu para çok garip. Bana çok garip geliyor.
Gerçekten garipmiş.
<laughs> Ve niye SSK Bağkurlu'nun dul kalan eşine de o zaman vermeniz lazım? Hani birine veriyorsunuz, o da evleniyor ama burada eşi seçerken emekli sandığından seçmeniz lazım. Bir de tabii onu vefat etmesi lazım sizden önce ki bir çeyiz parası alabilirsiniz. Bu aslında çok suistimal edilen de bir şey. Neden? Emekli sandığında o çeyiz yardımını alıp 12 ay sonra toplu bir para alacaksınız. 12 ay sonra boşanıp tekrar ailenizi bağlatabiliyorsunuz. Yani diyelim ki evlendiniz, emekli sandığından bir beyefendi vefat etti ve siz tekrar bir evlilik yapacaksınız. 12 aylık size çeyiz parasını veriyor. O arada muazzalı evlilikler yapanlar var. Muazzalı olarak evleniyor, anlaşıyor birisiyle. Diyor ki bir nikah kıyalım, bankadan kredi çekeceğime devletten o parayı toplu olarak alayım. Emekli sandığın çünkü yetim aylıkları da dul aylıkları da yüksek Ebru Hanım.
Formaliteden bir evlilik yapıyorlar, toplu parayı alıyorlar. 12 ayın sonunda o bitince süre boşanıyorlar kağıt üstünde ve tekrar ilk vefat eden eşten aylığı tekrar bağlatıyor. Yani evlilik birliği bana göre nikahla bitiyor.
Evet.
Tekrar geri dönüp ilk eşinizden aylık bağlatıyorsunuz. Bu da bana göre mevzuattaki çok büyük açıklardan birisi.
Evet.
Yapılmaması gereken bir şey.
Suistimale de çok açık.
Evet, suistimal edilmeye çok açık ve suistimal de edilen bir şey.
Evet.
Benim şimdilik bu ölüm geliri ve ölüm aylığı ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Özellikle iş kazası, meslek hastalığı geçirenler 2 aylık birden alabilirler. Geride kalan yakınları ya da kendileri. 2018'de bu %50 oranı ortadan kalktı. 2018'e kadar başvurdunuz ve devlet size dedi ki ölüm geliri vermiyoruz. Tamam, iş kazası, meslek hastalığı sonucu öldü ama biz sana sadece ölüm aylığı bağlıyoruz derlerse şimdi yaparsınız o başvuruları, geriye doğru 5 yıl için yine aylık alma imkanınız bulunuyor.
Evet. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yine çok önemli bir rehberlik yaptınız bize. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun, görüşmek üzere.